Geldik doksan sekiz ve son sayfamız Sakın Kesme adlı parçamızın sevgili gençler. on ikinci etkinlik. on ikinci etkinlikte bir görsel, bir resim var. Kemal'in dedesi çocuklara ve gençlere öğütler vermektedir. Dinlediğiniz şiirden hareketle Kemal'in dedesi sizlere başka hangi öğütler verebilir yazınız. Ne diyor? Yaş kesen baş keser diyor. Birinci öğüt budur. Bakalım başka ne öğütler verebilir? Cevap: Sakın Kesme adlı şiire göre. Kemal'in dedesi çocuklara şöyle öğütler verebilir. Evet, şu öğütleri sıraladık. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Ağaçları kesmeyin, onları koruyun. Evet, bunu verebilir. Doğaya zarar vermeyin çünkü ağaçlar insanların yaşam kaynağıdır. Doğru. Yaş ağaç kesilmez. Güzel, sağlıklı ve yaşayan ağaçları korumak gerekir. Bunu da verebilir. Ancak çürümüş ise işe yaramayan ağaçlar kesilebilir. Evet. Doğanın kıymetini bilin. Çevrenizi temiz tutun. E doğru demiş dede. Son, köyümüzün, çevremizin güzelliğinin ağaçlardan geldiğini unutmayın. Evet. Başka şu da olabilir. Ağaçlar oksijen kaynağımızdır. Onları koruyun. Ekleyeyim. Onu niye yazmamışım ki? Ağaçlar oksijen kaynağımızdır değil mi? Kaynağımızdır. Onları koruyun şeklinde bunu da eklemiş olduk. Güzel. İyi, aklıma iyi geldi. Evet sevgili gençler, bunları sıralayabilir. Siz de bunları aynen yazabilir ya da siz de yeni cümleler kurabilirsiniz. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yazmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Başarılar diliyorum.